Gurur duyuyor. 17 bakan geldi de İstanbul'a senin gibi bakan gelmedi. Sana helal olsun. Hanımefendi, teşekkür ederim. Küçükköy'e hoş geldiniz. Bakınız, tam istediğim afiş bu. Küçükköy'e hoş geldiniz diyor. Altına da yazıyor. İstanbul'un muhafızları, muhafızları. Hepiniz. Vizyonumuz Atatürk. Ne güzel şeyler yazmışsınız. Yine yeniden sen. Biz Eko Başkancıyız fıstık. Harikasın. Çok güzelsin. Ekrem Başkan forever demiş. Harika. Eko Başkan Murat Anca rüyada demiş. <laughs> Eko Başkan. Onlar hepsi sen tek. Bu çift kale maça benzedi. Ekrem İmamoğlu, seninleyiz başkan, güzel adam. Metro Fatih İmamoğlu. Sayın Başkanım, sözünüz var. Fakir yerleri tabii ki gezeceğim. Tabii ki gelirim, başım gözüm üstüne. Bir de demiş ki, bunu benim gibi söyleyeceğim. Ula tam yol ileri demiş. Tamam, harika. Ekosuz İstanbul tuzsuz çekirdek gibidir. Şimdi ben afişleri aşağı almanız için okudum. Çünkü sizinle biraz hasbihal edeceğim. 31 Mart'a kaç gün kaldı? Bunu da adımlayayım mı? 1, 2, yok dur. Perşembe, Cuma, Cumartesi. 3 gün sonra seçim. Doğru mu? Bu seçimi niye seviyorum biliyor musunuz? Seçimde herkes eşitleniyor. Milyarderi de eşit, bakkalı da eşit. Köftecisi de eşit, bakanı da eşit, bakanı. Doğru mu? Bakın söyleyeyim. O kadar, o kadar değerli bir şey ki bir oy kullanacak herkes. Milletimiz iradesini gösterecek. Milletimiz o bir oyla, tek tek atılan oylarla şehrimizin geleceğine, şehrimizin geleceğine. Bakın, alın onu ön tarafa. Tamam, alın onu ön tarafa. Bir ön tarafa çağırır mısın? Seni görmek istiyor. Evet, seni görmek istiyor. Şuraya başkanımızın, Erhan başkanımızın yanına alın. Sen de bu tarafa doğru yaparsın. Tamam. Tamam, çok özür dilerim. Ben demin anlamadım senin ne dediğini. Aldınız mı içeriye? Tamam, geliyor mu? Harika. Tamam, harikasın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şöyle geç, şöyle geç. Bak şöyle geç, harika.
Tamam. Bu ne biliyor musunuz? Fabrikatörü de bir oy kullanacak. Şurada bir yere eşya götüren ya da bir alışveriş yapmış götüren motokuryemiz de eşit. Bu bize Cumhuriyet'in hediyesi, Cumhuriyet'in. Vallahi bu güzel Türkiye Cumhuriyeti'ne ne kadar minnettar olsak az. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Büyük bir minnettarlık borcumuz var. Onu ne yapacağız? Cumhuriyetimizi pazar günü, demokrasimizi ve cumhuriyetimizi korumak için hepimiz hep birlikte Demokrasi Bayramı adına oy kullanmaya gideceğiz. Doğru mu? Sevgili hemşerilerim, güzel Küçükgeyliler, bakın bir iki anlayış farkımız var. İki anlayış farkımız var. Birisi diyor ki ben her şeyi bilirim. Her şeyi kendine ait görüyor. Biz de diyoruz ki şu an konuştuğumuz bütün meseleler milletimizin meseleleri. Milletimize ait olan şeyleri konuşuyoruz. Milletimizin hakkını milletimize emanet etmek için konuşuyoruz. Yani bakın sizlerin hakkını kendi hakkı gibi gören anlayışa karşı bu pazar günü hepimiz görevimizi yerine getirmekle yükümlüyüz. Dolayısıyla bu millet buyruğu sevmez, buyruğu sevmez, emredeni sevmez. Bu millet talimat vereni sevmez. Bu millet idareci olanın milletine had bildireni varsa o idareciyi de sevmez. Öyle değil mi? Zaten güzel cumhuriyet, bu güzel sistem, bu güzel sistem bize ne vermiş biliyor musunuz? Şu talimatı vermiş. Cumhuriyetin yöneticileri vatandaşına karşı had bildiren değil, vatandaşına karşı haddini bilen olmalı, haddini bilen, haddini bilen. Ben bu şehrin her meydanında, ekranlarında, alanlarda yaptığımız her konuşmayı yaparken Yaradan şahit ne yapıyorum? Konuşurken her kelime dikkat ediyorum. Her kelimeye. Niye biliyor musunuz? Şu pırlanta gibi kızlarımız bizi izliyor. Şu güzel çocuklarımız bizi izliyor.
Kravatımı. Sen var ya sen. Tamam aldın kravatı. Tamam aldın kravatı tamam. Şimdi bak bu çocuklar beni izliyor ya. Benim ağzımdan çıkan her kelimeyi o çocuklara geçerken benim onların kalbini kırmamam lazım. Benim onlara güzel şeyler öğretmem lazım. Benim onlara iyi ahlakı, iyi şehirciliği, güzel yaşamı anlatmam lazım. Öyle değil mi? Kötü söz iyidir, kötü söz iyi bir şey mi Allah aşkına? Kötü söz meydanlarda söylenir mi? Şu Ramazan ayında, şu Ramazan ayında iftira atılır mı? Şu Ramazan ayında kumpasla insanlara, yalanla insanlara söylenen kötü sözlerle bir oy için her şey, her yol mübahtır anlayışıyla hareket edilir mi? Olmaz, olmaz. Onun için bizim meydanlarımızda ne var biliyor musunuz? Bizim meydanlarımızda sevgi var. Bizim meydanlarımızda saygı var. Bizim meydanlarımızda çocuklar var. Dünya güzeli genç kızlarımız var. Yakışıklı delikanlılarımız var. Bizim meydanlarımızda hanımefendiler, beyefendiler var. Bizim meydanlarımızda anneler var. Ablalar var, teyzeler var, nineler var. Ben onlara konuşurken sanki evden ki hiç kaçırmaz, annem beni dinliyor, ağzımdan kötü söz çıkarsa dilime biber sürer. Öyle değil mi? Sürer değil mi anneler? Sürer. Kötü söz yok. İyi şeyler konuşacağız. Anneciğim iyi şeyler konuşacağız, öyle değil mi güzel anneciğim? Ellerinden öperim seni. Öyle. Dolayısıyla bizim meydanlarımız böyle. Bizim meydanlarımızda kötü söz yok. Vatandaşına buyruk veren yok. Ama bir şey söyleyeyim. Seçim gelince bunlar bir anda huyları değişiyor. Bunlar ricada bulunmaya başlıyorlar, ricada. Hemen yumuşatıyorlar. Öyle mi? Seçimden seçime. Ama seçim bitti mi ne biliyorlarsa onu yapıyorlar. Doğru mu?
Ne dediler? Ne dediler? Geçen sene genel seçimde ne dediler? Dediler ki biz artık mülakat sistemini kaldıracağız dediler. Doğru mu? Kalktı mı? Kaldırmazlar. Bakın kaldırmazlar. Ama bir şekilde kaldırırlar, onu söyleyeceğim birazdan. Millete efelik yaparlar değil mi? Seçim geçti mi efelik yaparlar. Şimdi bakın size söyleyeyim. Bunlar neden anlarlar biliyor musunuz? Bu anlayış, bu sandıkta siz onlara sağlam bir ders verirseniz, sağlam bir ders verirseniz, Gazi Osman Paşa'da sağlam bir sandık sesi çıkarsa, İstanbul'da sağlam bir sandık sesi çıkarsa bunlar kendine gelir. Doğru mu? O zaman bakın geçenlerde ne dediler? Emekliye verilecek fark bütçeye yük dediler. Doğru mu? Siz bunlara sandıkta dersini verin. Bunlar hemen kendine gelirler. Tutuşurlar. Ne yapalım diye tutuşurlar. Onun için az önce dedim ya, sandıkta eşitlendik. Ne dedim? Köfteciyle bakan eşit, doğru mu? Ha, şimdi hakkını verecek misiniz sandığın? Bu fırsatı iyi kullanacak mıyız? Sandığa gittiğinizde geçen seneden bu seneye neredeyse bir yıl olacak, bir iki ay sonra, sözünü tutmayanlara sözlerini hatırlatacak mısınız? İşte asil İstanbullu bu seçimde herkese, herkese haddini bildirecek. Bakın ben size söyleyeyim. Bunlar niye şaşırdılar anlatayım. Hani güzel bir türkü var. Tamam. Hani güzel bir şarkı vardı. Ankara'dan abim geldi diye. Ben de severim o şarkıyı. Şimdi bu şarkıyı bu sene değiştirdik. Ankara'dan kabine geldi. Doğru mu? Bütün kabine burada. Geziyorlar mı? Ekrem İmamoğlu'na karşı çalışıyorlar mı? Biri Pendik'te, biri Sancaktepe'de, birisi Fatih'te, öbürü Bahçelievler'de dolaşıyorlar mı? Sözüm ona, sözüm ona.
Hatta şarkı söyleyip eğlenenler de var, gördünüz mü? Şimdi bakın ya Allah aşkına. Bakıyorsun İçişleri Bakanı bu seçimin güvenliğinden sorumlu, güvenliğinden. Adalet Bakanı bu süreçteki olaylardan sorumlu. Sağlık Bakanı sağlıkla ilgili süreçten sorumlu. Bakanlıkları boşaltmışlar, koşa koşa gelmişler ve burada Ekrem İmamoğlu'nun karşısında birleşmişler. Şimdi bunun birkaç tane anlamı var.